2015 yılındaki seçimlerde kararsız kalanlar var. Kararsız kalanları 2010 seçimlerindeki yüzdeliklere göre diğerlerine dağıtarak hesap yapacağız. Kararsızların 20 olduğunu görüyoruz. 20'nin 2010 yılındaki A'nın yüzdesine göre 40 bölü 100 oranında A'ya veriyorum. 8. Yani 30 burada %40'tı. Şimdi 32, 8 daha 2015'te de 40 oldu. Ve yine 20'yi bu %20 oranında B'ye veriyorum. Bu da 4 oldu. 28'e 4 ekledik, 32 oldu. Normalde 20 idi. 20'yi %25 oranında yani 4'te 1'ini 5'ini C'ye veriyorum. Normalde C burada 10'du, 15 oldu. Başlangıçta da 25. Ve son olarak D'ye de yine aynı oranda veriyorum. %10'unu veriyorum 20'nin. Pardon, D'nin oranı 15'miş. 20'nin %15'ini veriyorum. Bu da 3 oluyor. 3'ü de buraya veriyoruz. Ve 10'da 13 oldu. Başlangıçta da 15'ti. A partisi 2010 yılındaki oy yüzdesiyle aynı oy yüzdesini almıştır diyor. Doğru, çünkü ikisinde 40 olduğunu görüyoruz. Şurada ve burada. Doğru. İkincisi, D partisi 2010 yılındaki oy yüzdesiyle aynı oy yüzdesini alır. D partisi değil. Bu yanlış. Oylar dairesel grafikte gösterilirse C partisinin oyunu bulalım. %15 C'nin oyu şu anda. Dairesel grafikte merak ediyorum. O yüzden 360 ile çarpıyorum. 360'da kaç olduğunu bulmak için. Sıfırlar gitti. 36'daki 18 kere var. 2 5 kere var ve 3 kere var. 3 kere 18 54. Yani 360 derecede 54 oluyormuş. Doğru cevap. Bu da doğru. 1 ve 3 olur. Yani E seçeneği. 10 yaşında 4 kişi var. 11 yaşında 6, 12 yaşında 5 ve 13 yaşında 14 kişi var. Bölü kişi sayısına bulduğum bu toplamı bölerek aritmetik ortalamalarını bulacağım. Yaşlarının ortalamasını. 4, 5, 6 ve 14 kişi var. Bu toplamda 40 artı 66 artı 60 artı 182 bölü 29. Bu da eşittir 12 olur. Aritmetik ortalaması 12. 12'yi bozmayacak şekilde birileri ayrılacak gruptan. Kimler ayrıldığında bu 12 ortalama bozulmaz. 11 yaşında 6 kişi ve 13 yaşında 6 kişi ayrılırsa 11'in 12'ye uzaklığı 1 birim. 13'ün 12'ye uzaklığı 1 birim. Bu uzaklıklar eşit. 11 ve 13 için. Kişi sayıları da eşit olduğu için bunların ayrılması aritmetik ortalamayı bozmaz. 1 doğru. 12 yaşında birilerinin ayrılması veya gelmesi ortalamayla aynı olduğu için bozmaz. 2 doğru. 10 yaşında 4 kişi 10 yaşında 12 yaşına uzaklığı 2 olan 4 kişi, yani 2 kere 4'ten 8 uzaklık oluyor bu. Ve burada 4 kişi var, not düşelim. Diğer taraftan yaşı 13 olan 8 kişi. Burada da uzaklık 1 ama 8 tane birden 8 oluyor. Bu uzaklıklar sağdan soldan eşit olduğunda aritmetik ortalama bozulmaz. Yani üçüncü de bozmaz. Doğru cevap E seçeneği. Birinci grafikte C'ye düşen kısım 100 derece. İkinci grafikte siyaha düşen kısım 170 derecedir. Toplam 100x tane otomobil olsun. Bu 100x tane 360x tane olsun. Dairesel grafikteyiz. 360x tane otomobil olsun. Öyleyse A otomobili 120x tanedir. Siyah renkte otomobilde 170x tanedir. A otomobilinin, yani bu 120x otomobilin 75 bölü 100'ü siyahmış. Bir de B markada 8 tanesi, C markada 40 tanesi siyahmış. Siyahlar diğer ikinci grafikte gösteriliyor ve 170x tane siyah olduğunu biliyoruz. Bu da 90x artı 48 170x olur. 80x 48 x buradan 8'leri sadeleştirelim. 6 bölü 10 veya 3 bölü 5 fark etmez. X 6 bölü 10. Bize kaç tane A marka otomobil var demiş. A marka 120x'ti. 120 çarpı 6 bölü 10'dan 72 buluruz. Doğru cevap D seçeneği. Çikolatanın 2014 yılındaki üretimin içindeki payını gösterelim. Burası 150 derece. Çikolata 150 derece ve çikolata satışları bisküvi satışlarından fiyat olarak 20 milyon TL fazlaymış. Açı olarak bisküvi 90 derece, 60 derece fazla. 60 derecenin 20 milyon olduğunu anlıyoruz. Öyleyse tamamı, yani kek, çikolata, bisküvinin tamamına bakacak olursak, yani 2014 yılı üretiminin tamamına bakacak olursak, bu da 6 ile çarparız, 120 milyon TL. Yani şuradaki 2014 yılı satışlarını oraya aktarmış olduk. Burası 120 milyon. Ve 2012 yılı satışları ile 2014-2013 yılı satışları arasında 20 milyonluk bir fark var. Ben şunu anlıyorum. İkinci grafiğe göre 144 derece 120 milyona denk geliyor fiyat olarak. Öyleyse şu aradaki 20 milyon TL 6'ya bölerim 144'ü, 24 dereceye denk gelir. Yani 2012 ile 2013 arasında 24 derece fark var. Veya başka bir şekilde gösterelim. Bunun derecesi A ise bunun derecesi 10'dan 24 fazla. A artı A artı 24 eşittir 360 eksi 144.
2A artı 24 eşittir 216 ve 2A eşittir 192, A eşittir 86. A 86 ise, pardon 96. 96 ise A 2013. Bize 2012'yi sormuş soruda. 24 ekleriz buna. 96 artı 24 120 olur. Doğru cevap A seçeneği. Burası 100x olsun. Bu da 100y olsun. 2014 yılı için B'nin satışları 30y. 2013 yılı için B'nin satışları 35x. Ve bu aradaki fark eşitmiş 300'e. Hemen 5 ile sadeleştirerek 6y eksi 7x eşittir 50 şeklinde yazıyorum. 60 şeklinde yazıyorum. İkincisi için C için bakıyorum. %40 yani 40y eksi 2013 için 25x. Bu da eşitmiş 1700'e. C'nin farkı. Bunu da yine 5 ile sadeleştiriyorum. 8y eksi 5x eşittir 340 oluyor. Payda eşitle, x'leri eşitleyip y'ye ulaşmaya çalışıyorum. Y'ye ulaşma isteğim 2014 yılını sorduğu için. Bunu 5 ile bunu 7 ile genişletiyorum. 30y eksi 35x eşittir 300. 56y eksi 35x eşittir 2380. Üst tarafı çıkardığımda 26y eşittir 2080 oluyor. 2080 26'nın 80 katıdır. Y'yi 80 olarak bulduk. Y 80 bize 2014 yılında A modelinden kaç adet satılmıştır diye soruyor. 2014 yılında A modeli %30 olduğu için 30y'yi soruyor yani. Bu da 30 çarpı 80 demek. 2400 doğru cevap C seçeneği. Her gün atılan adım sayılarını toplayalım. 6200 artı 4800 artı 4500 artı 3800 artı 3500 ve 3200. Bu sayıların toplamı 26.000 eder. 26.000'in üzerine bir de x var. Yani x artı diyelim. Bu genel toplamın içerisinde çarşamba gününün x'in oranı %48'miş. 48 daire diliminde 48'miş. 360'da 48 demek bu. 360'da 48'de 24'e bölersek 2 bölü 15 olur. Yani 48 bölü 360 diye de hatırlatmış olalım. İçler dışlar çarpımı yapalım. 15 çarpı x eşittir 2 çarpı x artı 2 çarpı 26.000. Bu da 13x olur. 2 çarpı 26.000. 26.000 13'e böldük 2000. X 4000. X 4000 ise genel toplam 26.000 artı x'ti. 30.000 oldu. 30.000'i kaç gün var? 7 gün var. 7'ye bölersek aşağı yukarı 4.2 devamı da var. Böyle bir sayı ortaya çıkar.
Ondalık sayı yani 4,2 bin gibi bin olarak bakıyoruz. Hangisi bu ortalamadan fazla ya da azdır? Onlara bakalım, fazlaları hesaplayacağız. Çarşamba günü 4000 olduğu için 4200'den yani azdır. Şunu şöyle 4200 falan diye yazalım da 2, 30'un içinde 7 4 kere var 28, 20'nin içinde 2 kere var 14, 60'ın içinde 7 7 kere var 49, 10'un içinde 1 kere var şeklinde devam eden virgüllü bir sayı. 4271 yani. Cuma günü için bakıyorum. Cuma 4500 fazla, istediğim bu. Cumartesi günü için bakıyorum. Cumartesi zaten çok az. Yalnız 2 doğru cevap C seçeneği. Bu yatayda verilmiş olan sütun grafiği. Sol taraf 2016, sağ taraf 2017. Sol tarafın toplam kişi sayısına 100x, burada da 100y diyelim, yüzdelik olarak verilmiş. Sol tarafta %30 Almanmış. Yani 2016 yılında 30x olan Alman sayısına göre 2017 yılında %20'lik bir artış olmuş. Yani bunun %20'si 5'te 1'i kadar bir artış olmuş. Bu da 6x. Demek ki 2017 yılındaki Alman turist sayısı X cinsinden 36x'e eşit. Y cinsindense biz buna 100y'nin %20'sine 100y demiştik. %20'si de 20y olur. 36x'in 20y'ye eşit olduğunu anladık. Yani 4'e bölersek 9x eşittir 5y oldu. Hatta şöyle de yapalım. Buna 5k, buna 9k diyelim. Yani bu 100x'te x'e 5k dedik. 500k oldu. Diğer tarafa da 9k dedik. 900k'ya eşit oldu. Buna göre ülkemize 2017 yılında giriş yapan Rus turist sayısı 2016 yılında giriş yapan Rus turist sayısına göre yüzde kaç artmıştır? Rusları bulalım. %40 2 bölü 5 ile çarparız veya direkt 40 bölü 100 diyelim. 2 bölü 5 ile çarpalım. 200 turist var burada. Sağ tarafta Rus turist sayısı 900'ün %30'u. Bu da 270 turist olur. 200'e 270 artışı sormuş. 200'de 70 artış. Yüzde olarak sormuş. 35 doğru cevap C seçeneği.